Arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Artık ben bu kanalı kullanmayacağım. Yani bir başka kanal açacağım. Çünkü onda hem Roblox'ta var hem PUBG'de var. Yani bu tabletime PUBG yüklenmiyor. Yani siz isterseniz göstereyim. Arkadaşlar, bir YouTuber'ın da duyuru atmasıyla beraber ben de video atıyorum. Yani bunu bekliyordum ben de. PUBG yanlış yazdım da. Bakın, yükledim ama telefonunda cep telefonunda yeterli alan yok diyor. Yani arkadaşlar, ben de o yüzden sizlerle beraber bugün arkadaşlar size Blox Fruits'teki kodları göstereceğim. Şimdi ben bir gireyim. Activate. Bakın, burada bütün kodlar yazıyor. Yani bakın, bu cihandler var ya, sıfır belli veren, işte bu kodu code cihandler yazı, sonra onlar yazınca bununla karşılaşacak. Arkadaşlar, yani bütün kodlar burada var. Siz yapın. Yani arkadaşlar, siz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de Bounty oynayacağım biraz sizlerle beraber. Ay, hastayım da arkadaşlar, video da atamıyorum uzun zamandır yorgunum. Bizim de çok işimiz var.
ワンピースバウンティーラッシュ。
Bu hangi karakterin sesi gibiydi? Arkadaşlar, bir de az önce One Piece Film Red izledim. Netflix yoktu, YouTube'dan izledim. Onun da hatırına bu oyunu oynayayım dedim. Arkadaşlar, bir de oyunda hem karakter seçmeyi öğrendim hem karakterleri de kastım. Luffy'yi kastım mesela. Yükle. Ç, Blue, arkadaşlar, yani bu oyun biraz sıkıcı gelebilir size ama kasıldıkça oyun eğlenceli geliyor. Arkadaşlar, kanalın da adını ben vereceğim birazdan. Yani kanalın adını önce bir kurayım. Arkadaşlar bekleyin, ben bir annemin telefonumu alıp getiriyorum, bekleyin. Arkadaşlar, getirdim şimdi telefonu. Film seviyesi beta. Anladım bunda ne var? Arkadaşlar bakın, player rankımız 9 level'im. Arkadaşlar, kanalın adını da bir gireyim önce.
O kadar çok telefon uygulama var ki oyun donuyor. Telefon yani. YouTube'a gir. Tam bir İstanbul beyefendisiniz. Size geleceğim. Kanalı görüntülü hiçbir video yok. Şimdi kanalın ismini oluşturacağım. Ayşe Duru herkese açık olan adı. Ad Ayşe Duru. Ayşe Akkuş'muş, yanlış demişim lan. Şaka lan, annemin ismi öyle değil. Benim annemin ismi daha değişik, başka bir şey. Şimdi kanalın ismi TR, kanalın ismini de veriyorum TR alt R PUBG PUBG yani kapsül B D İrhan. Kanalın ismi PUBG ay TR alt R PUBG Bedirhan. Kaydettim, şimdi de kanalın ismini de yaptım. Yani birazdan ismim oluşacaktır. Ama annem ismini Ayşe Duru diye girmiş. Şimdi ben videoya geri dönüyorum, oyuna başlıyorum. Arkadaşlar bakın karakterlerime. Ateş Meyvesi, Shanks, Zoro, Luffy. Hepsi var ya, ne arasam var bende. Şimdi de arkadaşlar size karakterlerimi göstereceğim ilk önce. Bende Sanji, Luffy, Sigma Sanji var. Guardian var, Frank var, yani Cyborg boss'u var ya. İşte o var. Başka bir de Brook var. Bir de General Frankie var. Başka Yosak var. Şans var. Bu da Luffy'nin değer hali. Arkadaşlar bu da benim canım arkadaşımdır. Size arkadaşımı göstereyim. Yani bu benim favori kardeşim, favori karakteri. Sonunda demeyi becerdim de. Bir de Katakuri neredesin be Katakuri, seni arıyoruz. Burada üstü bir video çekecektim. Arkadaşlar bir durun. Bir tane bu var. Bu Giorletti Oven. Yani bakın bu Katakuri'nin kardeşi Giorlotti Oven gibi bir şey.
Galiba. Katakuri'de Violette Katakuri. Aa, burada burada burada. Ama bakın bu V2 Katakuri. Charlotte Katakuri. Yani çok güzel bir karakter. Size bunun V1'ini de göstereceğim. Durun bir. 2D olarak göstereyim. Bu böyle bir şey. 2D hali. Yani iki boyut. İki boyutlu. Evet, öyle bir şey. Diğer kat. Ha, geçtim Katakuri. Neredesin? Aa, bakın bu da benim favori karakterim Kizaru. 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 Ferta ya. 3 ay 2'de 2 boyutlu olarak Refleksiyon of Kick yeteneği. Aa! Refleksiyon. Leopar meyvesi. Lan adama bak lan. Adam Luffy ve 4'e benziyor. Ya neredesin be Katakuri? Bir maç da atamadık senin yüzünden ya. Neredesin ya? Arkadaşlar göremediğim sen de özür dilerim. Ya neredesin Katakuri, hadi be. Aa, arkadaşlar bakın bu da Zoro'ya benzeyen birisi. Ben bunu ilk gördüğümde Zoro sanmıştım. Arkadaşlar isterseniz bu boss'la bir savaşayım. Dil tutulması oluyor yani uzun zamandır video çekemeyeceğim ki Batman. Nerede lan o boss? Arkadaşlar PUBG'de de Sosiski diye birisi var. O da bir tane arkadaşım, ismini unuttum. Gerçek ismini. Yani gerçek ismini de söylemiyor. Ya ben normal maça gireceğim ya. Canım sıkılıyor biraz. Oynayan dedim arkadaşlar, yani tabletimle hiç oynamıyorum anlayacağınız. Yani kanalı da ben oluşturdum. Şimdi de kanalın isminin olmasını bekliyorum. Yani haha oldu. TR PUBG Bedirhan. TR PUBG Bedirhan. Oyun daha açılmış. Ben de o zamana kadar biraz TikTok izleyeyim. TikTok, TikTok, TikTok. Neredesin TikTok? Ya da dur bir Devran'ı arayayım. Devran. Ya da yok ya, Devran oynamıyordu.
Arkadaşlar hangi söyleyeyim? Aa, doğru ya, bu canlı yayın değil. Ben Luffy olacağım. Yani Luffy'yi seçmeyi istedim. Arkadaşlar bir durun ya. Bu işin kumandası nerede? Ben evde birazcık farklı istiyorum. Işığın rengini şey. Lan hızlı. Lan olsana rengini. Hatta yeşil, kırmızı, mavi, sarı falan. Mor, mavi, kırmızı, mavi falan. Let's do this. Arkadaşlar şarkıda açayım mı? Dur bir açacağım. Bluetooth'ta bağlan bağlan, hızlan hızlı. Arkadaşlar ben şu anda ben Ata etkin. Girmediğimizde ilk çıkan şarkı. Disco müzik. Disco şarkısı mı? Dur bir. Aha güzel şarkıyı buldum. Aha ışıklar da hızlandı. Başlıyor. Fazla açtım. Aha ışıkları da rengi hızlı. Ben mahallede kızlara hava mı atarım? Sağ çek sol çek atarım. Ben gaza basarım. Lan oğlum oyunu kazanıyorlarmış. Arkada birisi var. Birisi de atladı atladı. Hepsi var olmuş. Oha lan peyin meyvesine kadar güçlü. Yavrum. Bas gaza bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan bas gaza aşkım bas gaza. Arkadaşlar siz de duymanız için artık hiç durma. Hadi uçur beni buradan bas gaza. Ha bu bizdenmiş. Pardon arkadaşlar. Of çok pis saldırdılar. Lan yanlışlıkla neye bastım lan? Lan kanka yardım et. Öldürüyor bu piç beni. Ben. Arkadaşlar ya da bu şarkının içinde disco şarkısı daha iyi gider.
Ah çok pis bu. Hadi be kaybetmeyek lütfen. Hadi be hadi be, ateş verir sana güveniyorum. Hayır. Sosis ki lan. Amına kodumun piçi. Abi Zoro bizden, evet bizden da güzel. Oğlum bir disco şarkısı ne lan, güzel değil lan bu. Aa evet bu en güzel. Arkadaşlar çok az kaldı zaten videonun bitmesine. Arkadaşlar yani kendinize nasılsınız, iyi misiniz? Oğlum çok iyi lan. Ben bu videodan sonra dans edeceğim. Kalkıp disco yapacağım, kardeşimi de çağıracağım. Oha lan bir sürü level atladı karakterler. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar yani sizle de görüşmek beni birazcık mutlu etti. Sizi görmek beni daha mutlu etti. Ah boğazım ağrıyor ya. Sıcaklıktan videoya odaklanamadım ki. Şu anda yorgunum. Hayır hayır. Eve dönüyorum. Oo çok güzel lan. Arkadaşlar görüntüyü açıp size de göstereceğim. Sonra kapatacağım. Görüntüyü açıyorum. Görüntüyü açtım, niye olmadı ki? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Nasıl? Bakın kocaman lan. Çok güzel. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan. Lan bir dakika kapattım.